Arkadaşlar bugün size <coughs> bilgisayarımın içine gizleyeceğiz. Windows tuşuna bastık. Şey var. Fotoğraflar var. Bu mousepad'i çıkarıyorum. Herkes niye YouTube'u koyu tema kullanıyor? Çünkü gamers, bir gamer var. Herkes bir gamer. Bilgisayarına R G B takıyor. Şu toplantı modunu alayım, telefonumu rahatsız etmeyin. Ha. Şimdi R G B'li ışıklı mışıklı kanalımı göstereceğim de YouTube Premium almak istiyorum ya, hayalimdir bu. Giriyoruz. Ha, gitti. Kanalınız. Videolarımı izleyeceğim daha. Tabii ki de ben kendi bilgisayar monitörü ekleyeceğim. Bak bu bölümleri eklemeye çalıştım arkadaşlar. Ama bazı bölümler bölünmedi. Video oynuyor da. Ben bu eski YouTube falan filan diye yazdım. Burada telefonla çektiğim videolar da benim telefonum kamerası biraz sekiz megapiksel arka kamera ama çekerken bazen sapıtıyor, videoyu bölüyor. Bölüyor, bölüyor tabii ki de. Altyazılar yazan videolar da var ama tabii ki de videolarımı içinde neler var görün. Bu boş videoları koydum eski YouTube'a. Bak bir video dedim. Ya, İspanyolca bile çıksa bile ya telefon kumandası var. Ah, buraya pa, pa, pan player yazdım. Ne istiyorsun benden daha? Google Chrome'da dolaştım ama sessiz video. Ağlayacağım, ağlayacağım. Ne zaman ağlayacaksın? Tabii ki de ne zaman ya? Ankara dedim de Ankara'ya gidecektim, gitmedim. Konya'dayım. Ne zaman ağlayacağım? Onu size söyleyeyim. iki bin yirmi birin ortasında, yani ya Haziran ya Mayıs'ta alacağım. Bir John John Giraffe on beş on beş var. Minecraft evinden çıktı bu. Ağlayacağım tabii. Kanalıma abone ol.
Kaç videom var? Buradan kitaplıktan sayıya bakabiliyoruz. Bilgisayarımı yenileyeceğim. Kamera alacağım. Bak gördüğün gibi. Yok Minecraft mı? kırk beş tane video var. Kanalıma dönelim. Tamam. Arkadaşlar ağlayacağım. Ne ağlayacağım mı? Neyse. Instagram'ım bir değişik abi. Instagram'ı kullanmıyorum. İşte arkadaşlar, görüntüleme arttırmak istediğimiz videomuz üç dakika bir dört dakika sürmüş. Ah, bunu koydum. <laughs> Ana sayfada bir dolaşalım. Telif hakkından bir la beğeneceğim. Ha? Bak, Exxen açan akıllı saat. Eksen açan akıllı saat var. iPhone altının çakması çarpmasını indiriyor da. <clears throat> Ya telif hakkı olacak. Telif yiyeceğiz, tamam tamam. Nereye girsek ya? Gireceğim. O Türkçesi. YouTube Studio. Bilgisayar ekranına şimdi telefonu çakacağım ha. Ne yasak masak. Pan Player Minecraft videosu inceledim. Şöyle arkaya dap diye oturttum. Arkadaşlar. Yapmış bir de. Altyazıya bakalım. Nelere altyazı koyduğumuzu görmedim. Yani analiz analiz bakacağım. Arkadaşlar size küfür söylemiyorum. Arkadaşlar bak, görüntüleme sayıma e, bin yüz doksan yedi, bunu ömür boyu diyelim. Oha! on iki bin izlenmeye çıktık ya. Tabii ki de her zaman çok izlenmem oldu. Asansör asansör. Wow! yüz beş olmuş. yüz ya. yüz izlenen videolarıma bakalım. Kapı videosu da kanal fragmanı hemen arttı gençler. O zaman bir de asansör modu bile bayağı bir şey arkadaşlar. Videoyu yayınlamaya geçeceğim. Tamam, videoyu yayınlıyorum.